Stars'tayız. Ve yüz Star Drop'u sizlerle birlikte açacağız. Şöyle başlayalım.
Epic.
Destansı. Okey.
Rare.
Devam. Ender.
Rare.
Ender. on kredi. Süper Ender otuz kredi. Kredi verse iyi bana göre.
Rare. Epic.
Destansı. Yine Ender.
Super rare.
Süper Ender.
Rare.
Ender. Hadi şöyle bir efsanevi gelmez. Spray. Okey. Ne veriyorum babacığım? Aha.
Legendary.
Yes. Okey. Ay bir kar. Hiper şarj ne ya?
Super rare.
Bir karakter patlatsaydım be.
Super rare.
Devam, devam, devam.
Super rare.
Hadi.
Rare.
Bir efsanevi de patlat.
Rare.
Bak geldin.
Rare.
Gelmedi.
Rare.
Hadi.
Legendary.
Yes. İkinci. Hadi bebek. Bir karakter. Aa, Jessie. Güzel. Mükemmel. Devam ki. Hadi. Hadi. Dönmedi. Öyle güzel bir karakter patlat ya. Hadi efsanevi yazmıyorsun ama. Ne oldu sana? Aa, yazmıyor.
Super rare.
Hadi.
Epic.
Destansı tamam güzel. De senin efsanevi vermen gerekiyor.
Rare.
Bro yapma ama ya. Olmaz ki böyle.
Super rare.
Bir karakter patlat. Efsanevi yazıp. Hadi yüzümüzü güldür be.
Rare.
Öyle güzelinden bir efsaneviden efsanevi karakter. Belki. Tamam. Tamam sen bize karakter verme ya. Verme. Aga.
Tamam güzel yazıyor da gizemli efsanevi. Destansı falan. Ama böyle boş geçerse mesela. Evet. Bizi de yandırıyor yani. Oh. Hissediyorum. Hissetmek de yaramıyor.
Mythic.
Yep. Hadi bir karakter. Uy! İşte bu. İşte bu. İşte bu baby. Bu kadar. Okey. Şu an rahatım. Bir karakterim cebde. Bir kostüm de aldık. Güzel. Kredi vermesi iyi. Semi basarım bu arada. Buradan gelen güç basacağım Semi.
Epic.
Devam. Okey. Son bir efsanevi at be. Ne olursun. Gözünü seveyim. Canını seveyim. Ne olur. Son bir efsanevi at. Bir tane de gizemli karakter at. Ne olur be. Gözünü seveyim. Gözünün yağını yiyeyim. Hadi ne olur be. Çok zor değil be. Ve şurada bir efsanevi görsek sarı sarı ne güzel değil mi? Ha başladı enderlerim. Ver. Ama böyle olmaz ki. Aha.
Mythic.
Okey. Şakasın ya. Şakasın ya. Abi efsanevi at efsanevi. Tamam gizemli falan atıyor. İyi de. Ben ne yapayım gizemliyi? Bana efsanevi gerekiyor. Bir kostümle bir karakter attı şu an. Belki de elli tane açtık.
Rare.
Şuradan bir efsane
Super rare.
dönmüyor.
Epic.
Ah. Aga bir efsanevi vereceksin ya. Çok zor olmamalı bu.
Mythic.
Gizemli yeter. Yeter. Okey. Mük. Mük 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 mük. Tamam şimdi şimdi güzel. Şimdi güzel bak. O kostümü almak istiyordum. Verdiği iyi oldu.
Rare.
Devam ki. Sonuncu da bir efsanevi yazsa var ya, ne güzel.
Rare.
Şimdi söyleyeceksiniz ki destansı gizemli falan yazıyor, yetmiyor mu?
Epic.
Bana yetmez. Efsanevi yazması gerek. Ne veriyor? Penny yok muydu bende? Hadi lan sen de. Penny daha şimdi çıkıyor bende.
Super rare.
Diğer karakterleri de biliyorum da Penny bende var mı?
Epic.
Devam ki. İki karakter, iki kostüm. Şu anlık böyle işte. Bir efsanevi yazıp efsanevi karakter atarsa daha güzel olacak. Gibi hani. Supercell şeyler mi yapsan acaba? Ne diyorsun? Böyle bir şeyler mi atman gerekiyor galiba? Geç mi kaldın? Ha?
Epic.
Supercell. Delirtme beni. Destansını se... Allah Allah. Ya Resulallah.
Mythic. Time for trouble.
Haydut se- Haydut seni sevsin ya. Haydut seni sevsin. Haydut. Yok, almayacağım. Kendisi çıkar. Okey. Ne aldık? Bir Penny aldık. Bir Sam aldık.
All right, Jabbers, let's do it.
Sonra neredeydi lan? Dur. Ha. El Primo'ya hiper şarj aldık. Hiper şarj. Sonra aldık. Ha.
Turret time!
Buna kostüm aldık. Başka? Ha, Carl. Carl, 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 Carl. Karıl. Ha.
You plateau.
Karımsın be.
Geology rock!
Carl'a da bunu aldık. Ben basıyorum abi.
Your brand time.
Dur.
Try my excellent aiming elixir.
dokuz, dokuz yapacağım.
Buy a thousand, get one free. The reptiles are growing restless.
Aga yapacağım. Ne yapayım?
Yeah.
Şimdi bas bas bas. Acıma.
Sucker punch!
Korkanın çocuğu olmaz. sekiz seviye. Aa, babacığım. Ne güzelsin sen be. Mis. Geri püskürtür.
Ne diyor lan bu? Sen yerdeki eldivenlerini etkinleştirdiğinde düşmanların bu. Bu benim daha işime yarar. Yıldız gücünü kalkan mı bu mu? Kalkan mı bu mu? Şimdi bu yer. Hasar. Hasar iyidir babacığım. Altınlar gidiyor altınlar.
Fortunate.
Buradan da yıldız gücünde ne alsam? Bayrağımız bu. Hmm, bir bana bir saniye normal delip geçer. Bu güzelmiş. Bunu aldım. Okey. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Diğer videoda görüşene dek. Bye.